Binlerce yıldır kullanılan bakır kaplardan su içmenin ve yemek yemenin faydaları saymakla bitmiyor.
Bakırı alıp kullanmanızı her zaman için tavsiye ederim. Bir de bakırın şu faydası vardır. Suyu içine koyup bir gece beklettiğinizde demir eksikliğine çok iyi geldiğini söylüyorlar müşterilerim. Bu konuda haklılar mı? Evet, haklılar. Birçok kişiden de bunu duymuştum.
Bir dönem teknolojiye yenilen bakır kaplar sağlığın önem kazanmasıyla yeniden rağbet görmeye başladı. Uzmanlara göre bakır kapların suyu pozitif elektrikle yükleme özelliği bulunuyor ve bu pozitif elektrik yükü vücudun 3 temelini dengelemeyi sağlıyor. Bakır sürahi içinde 8 saat bekletilerek hazırlanan su hiçbir zaman kötüleşmiyor ve tazeliğini koruyor.
Beyindeki kıvrımlarınızı harekete geçirir, içindeki bakterileri geri püskürtür, tiroid bezlerinizi harıl harıl çalıştırır ve hayatında kolay bir yaşam sağlar.
Sap kısmı pirinç, üzeri kabartma süslemeli olan son derece şık bakır sürahilerin fiyatı 250 lira.
Bu ürünümüzün fiyatı 250 liradır. Maraş malıdır. Kahramanmaraş'tan gelir bize bunlar.